Yağmur nefes al haydi. Üç kilo geride. İşte.
Hey, bebeğim.
Dilenci dilenci.
Bravo.
Evde kalmışa ne denir?
Evde kalmış.
Süre bitti.
Gökhan önde.
Yanlış herhangi bir şey yok bu arada. Yüzde yüz doğru.
Akın merdiveni düşürdü.
Çok sakin, çok sakin Gökhan.
Akın merdivenleri düşürdü. Ve bıraktı. Evet. Akın oyunu bıraktı.
Evet. Akın bu arada bildiğin sikerim böyle oyunu dedi ha.
Akın önde.
Abi adamın çektiğini bir izlesenize. Ben biraz şuraya fokustum, tam göremedim. Şu adamı izlesenize sadece.
Süre bitti.
Gökhan önde. Akın merdiveni düşürdü.
Çok sakin, çok sakin Gökhan.
Akın merdivenleri düşürdü. Ve bıraktı. Evet. Akın oyunu bıraktı.
Evet.
Yakıştı mı?
Yok.
Hazır.
Helal.
Biraz ayıptı bu arada. Aşağılayıcıydı yani.
Zaten. Ne yapayım? Çok iyi Tur abi, çok iyi.
Tur abi kazandı. Son darbeye gerek yoktu.
Hayır, orada durmaya çalışmak daha tehlikeli.
Ama Tur abi garanti almak istedi. Ama sana Sorunun kralını soruyorum.
biraz.
Şükrü abi biliyor musun?
Kimi?
Şükrü abi.
Şükrü abi. Şükrü abi.
Hayır. Kim o?
Şükrü abi demedim mi?
Bravo Nihal! Hadi Tuğba!
Arkadaşlar bu arada Cemal Can'ı herhalde Survivor yarışmasında yarıştığını hepiniz biliyorsunuzdur. Bizler de Cemal Can Fan Club
Bravo sana!
Bir şey diyeceğim. Bitti mi Survivor?
Final.
Yok, bugün yarı final oldu. Yarın da final olur.
Kimler çıktı finale?
Barış'la Cemal.
Yasin Obuz elendi.
Barış'la Cemal.
Evet.
Barış'la Cemal.
Kardeşlik kazanmış, güzel.
Barış'ı kazandırırlar bu oyunu.
Barış'ı Barış yakışıklı olan çocuk mu?
Evet.
Holy Donate kademe bir ile üçüncü ayını kutlamış. Selamlar kral demiş. Hoş geldin Holy Donate. Nerelerdesin be? Yoksun, gözükmüyorsun. Yüzünü gören cennetlik. Holy Proof'u kapattın. Holy Donate olarak gel geliyor dedin. Holy Donate de yok ortalıkta. Üçüncü ayın kutlu olsun. Nice güzel aylarına dost. Bu Barış adada millete geğiriyormuş A Q mu? Bu haberi nereden aldın ya?
Palmiyeymiş o.
Survivor iki bin yirmi şampiyonu kim olur? Rihanna.
Bence Barış.
Ya Cemal Can olacak tabii. Kim olacak ya?
Aynen öyle ya.
Siz de yani vallahi hayal dünyasında yaşıyorsunuz.
Oy attın mı Efe?
Kime?
S M S.
Kime kime?
Oylama yaptın mı? Oylamada birini attın mı oy?
Survivor oylamasında mı?
Ha.
Niye oy atayım oğlum?
At işte destekle.
Niye oy atayım ya?
Kim istiyorsun?
Beni ne ilgilendirir abi? Sanki ben yarışıyorum ya.
Allah Allah.
Harbiden Acun zaten kazandı.
Cemalcan, Cemalcan kendini bu kadar desteklemedi be. Danla'dan bahsetmiyorum bu arada. Danla arkadaşı tabii ki destekleyecek. Fan sayfaları aga bu kadar tryhard olunur mu ya? Vallahi helal olsun ya. Gerçekten helal olsun. Yani hayat memat meselesi haline getirmişler. Bana günde dört yüz farklı Cemalcan fan sayfası yazıyor. dört yüz tane farklı. Bir sayfa dört yüz kere yazmıyor. Ya isim bulamazsın lan fan sayfasını açmak için. Vallahi helal olsun. Adam tabii ki kazanacak arkasında bu kadar büyük destek varken yani.
Bu Barış'ın da var ama bayağı.
Ya nereye var İsmet?
Ya kazanacak göreceksin ya.
Cemalcan'ın otuz tane varsa Barış'ın üç tane var. Onda bir oranı vardır yani, öyle söyleyeyim sana.
İzleyenler biliyor Barış'ın olduğunu. Chat'te belli etsinler kendilerini.
Adam bir tek yakışıklı bir şey yok.
Ha, ben diyeceğim dedim.
Ne ya?
Hadi Tuğba! Evet, Nihal düştü.
Barış her hafta birinci oylamada. Barış Acun'u bile eler. YouTube yorumlarına gir, full Barış destekliyor.
Ne oldu lan?
Şaka yapıyorsunuz.
Dedim sana.
Genç kızların sevgilisi.
Ya Twitter'da T T'ye bir giriyorum. Paso Barış profilli.
Oy.
Oy!
Anladım abi.
Oo, Holy Donate.
Anladım abi.
otuz sekiz.
Evet sen sus diye attı ha.
Anladım. Bu arada otuz sekiz Zeynep plakası biliyorsunuzdur.
<laughs> Ee, Şeyhmus D M R bin dokuz yüz beş, ee, I am Chantepleur, Efe Burak Karadağ, Alp M G N S, Hypers elli sekiz. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz aramıza. Holy Donate'e de çok teşekkür ederim. beş adet sub gift'i için çok sağ olsun.
Ve
Candır.
ve ve Kayseri'ye buradan çok selamlar.
Heh. Kayseri.
Bir şey söyleyeceğim abi.
Efendim İlkane.
Ee, gacı olimpiyatlarımız vardı bizim bir ara. <laughs>
Yoktu ya, yok.
Baba o gacı olimpiyatları ne yapayım abi, bir saat bir saat ben onu şu an
O sonraki.
Doğru
izlemeye başlasam zaten yedi yıl sürecek ya.
Bir sonraki yayın.
Yok yok kanka, yok. Yok yok.
Haklı haklı. Sadece bir bilgiydi yani.
Sana ne ya? Sen kimsin? Sana ne? Tamam sana ne?
Niye ağlıyorsun? sana Sana ne?
Peki sana ne? Tamam sana ne?
Sana ne? Peki, Sen konuşmasan ben konuşmayacağım.
Sana ne?
Sana ne?
Daha başlamadı.
Abi gaz verdik ya.
Abi en son
Akın haklı bu arada.
üç sene evvel Survivor'da oynadım bunu. O zamandan beri hiçbir pratik yapmadım. Bakalım ne olacak.
Tur abi.
Sanki bizim evde hepsi var. Çok pratik yapıyorsun.
Var arkadaşım.
Size bir şey söyleyeyim mi? Bugüne kadarki en iyi Survivor Tag Life'ı.
Tur abi.
Gerçekten en iyisi yani ya.
O zamandan beri hiçbir pratik yapmadım. Bakalım ne olacak.
Tur abi.
Sanki bizim evde hepsi var. Çok pratik yapıyorsun.
Var arkadaşım.
Tabii, tabii, tabii.
Olur mu sana sen kimsin falan
İşine gelince abi diyorsun, işine gelmeyince abi diyorsun.
Binanın içindeki küçük
Küçük ne? Pencere. Kapı.
Doğru. üç artı bir.
Dört.
Ya!
Hata
Bu gerçek mi ya? Ya sakın ha bu arada.
Kaldırmaz. Abi yıkamadın, o kayıttı. Doğukan kazandı. Ünlü
Ya Hakan.
Aa, bozok.
Hakan kazandı. Hakan kazandı.
Bozok sürekli bağırıyordu değil mi yarışma kazanınca? O yüzden Hakan.
Evet.
E, hatırlıyorum oğlum. Çok güzeldi o zamanlar Survivor ya.
Taçmin.
Finaldeyim. Yeah! Bekle beni, bekle beni.
Ya hiçbir zaman Türkiye televizyonlarında bu kadar rahatsız bir karakter göremeyecek olmamız beni üzüyor ya.
Yeah! Bekle beni, bekle beni. Nihat sen de bekle beni, Derya sen de bekle beni.
<laughs> Derya Büyükocu nasıl kazanmıştı peki bunu?
sıfır. Gönüller şu anda.
Oğlum bir düşürün şunu ya.